Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Like
Oğlum tekte öldük lan.
<coughs> Like atıp
3 saniye içinde öldüm.
Oğlum. Arkadaşlar. Dön gösteriden çıkıyorum ben. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün FNAF UCN oynuyoruz. Buradan arkadaşlar, arkadaşım Mustafa'ya selam gönderiyorum. Selamünaleyküm kanka. Arkadaşlar arkadaşım Mustafa bana şey demişti. Okul arkadaşım. Kanka bayağıdır FNAF videosu çekmiyorsun demişti. Çek demişti. Ben de çekeceğim. Çekiyorum şimdi. Al. FNAF videosu. Neyse. Arkadaşlar, oyuna girdik gördüğünüz gibi. Bir tane Freddy aldık ve ben o Freddy'yi çıkarıp geri geleceğim. Ne yaptım?
Senin kanalının ismi neydi?
Arkadaşlar, şu anda
Lan oğlum, tekte oynuyorum lan.
yanımda arkadaşım Emin var. Kanalın adı Emin Army.
Elimde.
Emin Army'ye de abone olmayı unutmayın.
Oğlum.
Arkadaşlar Emine...
Oğlum geliyor. Puppet.
Oğlum bir sus lan!
Lan yok, Puppet değildi lan, neydi ismi?
Oğlum bir sus sus. Arkadaşlar, Emine jumpscare atmışlar. Kim attı lan?
Puppet sıfırlayacağım lan ya.
Kim attı oğlum?
Canım. Hayır hayır hayır. Puppet.
Ne oldu lan daire? Arkadaşlar Bonnie'yi almayacağım çünkü Bonnie'ye bayağı bir sinirliyim şu Bonnie'ye hele.
Arkadaşlar.
Toy Bonnie'ye acayip sinirliyim.
Ben Puppet'ı şey sıfırlayacağım birazdan.
FNAF 2'de 2'de bir geliyor, jumpscare atıyor.
Hayır hayır. Kapat kapat. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar.
What the fuck, what the fuck, what the fuck, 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 fuck.
Oğlum. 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 Bir şey diyeceğim.
Aa, hayır, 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 hayır.
Lan bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen şey mi yaptın lan? Fullledin mi?
Fulledi.
Ben de fullliyorum.
2 saniyede.
Arkadaşlar. Abi sizi çok seviyordum. Hakkınızı helal edin. Kanka seni de severdim. Hakkını helal et.
Oğlum.
Öleceğiz. Ana. Neyse. Sesi kısıyorum. Sesi full kısmayacağım. Böyle duracak.
Oğlum hepsini beşli yapmam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır hayır, what the fuck, what the fuck, fucking yes.
<laughs> Lan.
Fuck, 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 fuck adam, fuck, fuck.
Oğlum. Sen. Oğlum direkt jumpscare yedim lan.
<laughs> Jump scare.
Abi ya.
Biraz Hepsini Şey yapacağım.
Ananı. Oğlum!
Aa!
Oğlum ikinci kez jumpscare yedim.
Oğlum bu ses çok güzel.
Oğlum ya, Scrap Baby'den nefret ediyorum.
Acayip pis geliyor ses.
Oğlum Scrap Baby'den nefret.
Oğlum şu var ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Var ya, aynı şeytan sesi gibi, sesi çok güzel.
Evet, jumpscare'ımız gene geldi.
Böyle
Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar jumpscare'e hazırlanın. Jumpscare'e hazırlanın.
Oğlum lan şeyin ses çıkartmıyor.
Arkadaşlar bu jumpscare'e kork bana.
Neyse oyunun sesini kısayım ben.
Oğlum. Kanka ben jumpscare manyağı oldum.
Şunu kapat, şunu kapat, şunu kapat.
Oğlum yok ya. Bu ne ya? Bu ne?
Hayır, hayır, Reklam, reklam.
Sıfır. Arkadaşlar bir yapak ya.
Hayır, hayır.
Bu neymiş saniyede bir.
Hayır. Hayır.
Selamünaleyküm abi.
Ama hayır.
Abi selamünaleyküm. Jumpscare atacağım değil mi? Abi biz alışığız ya, biz alışığız.
Hayır, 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 hayır. Abicim çok kötü durumdayım. Hayır, enerji bitiyor. Enerji, enerji. Hapı yuttum. Sıçrıyorsan sıç. Sıçrıyorsan sıç.
Ne diyorsun lan?
Kapı
Arkadaşlar jumpscare hazır. Jumpscare geliyor.
Oğlum ben geceleri ayarlayabiliyorum.
Oğlum ya.
What you get for leaving me hanging.
Sondakini seçtim.
Oğlum ata ata Toy Freddy mi atıyor lan jumpscare'ı? Ben Puppet falan atar diye zannediyordum. Toy Freddy attı lan.
Oyundan kendi kendime çıktım.
Aferin, sende de bir salaklık yok, iyi yani. Aa, Blob, Blob ne yapıyorsun lan? Lan Blob değilmiş.
Hepsini bir yaptım.
Blob zannet.
Full birde de yenilmez yani. Full birde de yenilirsem yuh.
Hayır.
Abi yok ya, olmuyor ki. Bir yap. Şunu yap, şunu yap. Ma şunu yap.
Hayır.
Şunu yap.
Hayır. Bak,
Şunu yapma.
Bak bak bak.
Circus Baby olmaz. Şunu da yapma. Şunu da asla yapma. Şunu yap. Şunu yapma.
Hayır, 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 hayır.
Yapma.
Hayır,
Şunu yapma. Daha yeni jumpscare yedik. Golden Freddy olsun. Multical olmasın.
Hayır, enerji.
Lefty olsun.
Şey bitiyor. Şeyi aç, şeyi aç.
Scrap Baby.
Kapat, kapat. Al, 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 al. Shit, shit, shit.
Oğlum.
12 oldu, 12. Aa, Roxy tarafından öldürüldü.
Arkadaşlar, özür dilerim. Şeyin Ballora'nın adını yanlışlıkla Scrap Baby dedim. Orada bir korku bastırdı beni. Normalde Ballora'ymış.
Oğlum, bir şey oynamamız yok mu be?
Ha?
FNAF Security Breach.
Ha?
Bir FNAF Security Breach oynamamız yok mu be?
O yüklenmiyor ki.
Oğlum, ben yüklemiştim, kazık çıktı.
Aynen. Marionette Puppet. Bu da Night Marionette.
Hepsini sıfırlayacağım. Hepsini sıfırlayacağım. Tek şu açık duracak. Hepsini sıfırlayacağım. Sadece bu açık duracak.
Oldu lan. Arkadaşlar, Ballora'dan jumpscare yiyoruz. Bayağı bir yiyoruz. Aa, bu ne lan? Bu çöp abimiz. Çöp kutusu abimiz. Şunu almayacağım. Çünkü çok sinirimi bozuyor. Çok tipsiz çünkü. Şu Freddy hele. Var ya, şu Freddy çok tipsiz. Tipsizin de en önde gideni. Balon Girl işte. Junior, Juris, Juris, Juris. Balon Girl de varmış lan.
Şu an şurayı kapattım. Geliyor geri zekalı yukarısı.
Abi, Old Man çok, hayır, Old Man asla asla olmaz Old Man.
Şu an geliyor.
Fil abi.
Hayır, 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 hayır. Bak, ana geldi lan, yedik jumpscare'ı diyecekken yememişik. Hayır, hayır. Enerji bitti. Enerji bitti. Allah'ım, sıçıyorsan sıç. Sıçma. <laughs> 5 dakika boyunca mı lan? Bir dakika hayatta kalmayız.
Oğlum söyle. Arkadaşlar.
Oğlum. Atlıyorsan atla. Çok geliyor. Atlıyorsan atla.
Kanka, seninki hala full mü?
Yok, full değil. Atlıyorsan atla.
Hadi bekliyorum. Aa, hiç korkmadım.
Arkadaşlar hepsinden 5 tane yapalım. Oldu ben yürü git. Oldu ben yürü git sen.
Hepsini ben sattım.
Oldu ben sen yürü git.
Ben en fazla 20 saniyede dayan.
Sen de yürü git Efton. Efton sen sevmiyorum ben seni.
Lan. Oğlum sadece şeyin şansını şey yapsan ne olur?
Kanka ben şu anda çok büyük bir belaya girdim.
Kaç dakika oldu videoyu çekerek?
Lan arabayı yapmayı unuttuk ya. <coughs> Jumpscare'a hazırlanın arkadaşlar.
Sadece DJ açık ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sana bir tane reset atmam lazım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun lan?
Oğlum sadece DJ.
Ne bakıyorsun?
Oğlum DJ jumpscare.
2 ve 1 gelip. Aa! Atıyorsan at lan. At at. Adam san at. Hadi adam san at. At hadi at. At hadi atacak. Biliyor.
Oğlum bu arada neden DJ? DJ jumpscare.
Mangle attı.
DJ'in jumpscare'ını hiç görmedim.
Ben de.
Ben sadece DJ'yi fullledim.
DJ'yi mi fullledin? Ben de DJ'yi fullleyeceğim ya.
Şu an DJ'yi bekliyorum. İki kapı da arıza veriyor.
Arkadaşlar DJ oynayacağız.
Resetlemen lazım diyor. Şunu resetledim. Lan.
İki kapıda.
Dördüncü kamerada bir şeyler oluyor. Aa koş. Koş gitme. Ay içeri çok sıcak olmuş. Şeyi açacağım. Oğlum hala DJ bekliyorum. DJ gelmiyor.
Abi DJ gelmez ki.
Nasıl oğlum? 2 saattir bekliyorum. DJ buraya boşuna koyulmamış. Oğlum ama daha şarj 77'den nasıl satayım?
Benim şarj kaçta biliyor musun? 35. Papağan ne yapıyor?
Geliyorsan gel lan DJ.
Aa geliyor.
Herhalde soğuk. Çok soğukta Geliyor lan DJ. O zaman vantilatörü aç. DJ gelsin de bizi öldürsün.
DJ hadi at. At oğlum jumpscare'ı. At ya. Atmıyor ki.
Atma. Atmıyor aga.
Oğlum benim bütün pil gitti. Enerjiler full bitti. Her yer karanlık, hala atmıyor.
Oğlum sondayım lan.
Arkadaşlar gece 6'ya kadar kazanmak üzereyiz. Yaşasın.
Kazanacağız ya. Gece 6'da al kazandık 3 saat sonra.
Aynen.
2 saat sonra kazanan ben.
Dur dur dur. Dur oğlum dur. DJ şarkısı geldi.
Jumpscare Jumpscare mi yedin?
Yok. Hayır, DJ şarkısı geldi. Geliyor mu oğlum ya?
Bende ses açık değil.
Gelsene ya. Saat 3 oldu oğlum, gelmiyor daha.
Benim 2 saat sonra oyun bitecek.
Benim 3.
Oğlum hadi benim enerji tükendi. 72'deyken nasıl tükenir? Şu an bekliyorum DJ'yi. Hala gelmiyor.
Gelsene kardeş ya.
Now I will tell you a story.
Oğlum bu arada sadece DJ alıp oyunda puan kazanabiliriz ha, mantıklı.
Aynen lan.
Arkadaşlar size tavsiyem DJ'yi alıp oyunda puan kasın.
Aynen. <laughs> DJ de salak. Son bir saat sonra kazanıyorum.
Benim daha 2.
Hadi oğlum 4 dakikadır dayanıyorum lan. Bir dakika sonra yeneceğim. Hadi. Hadi sıcaktan ölürsek kafayı yerim.
Ben de.
Gece kaç? 4 mü?
5 oldu, 5 oldu benim.
Benimki 5.
Benimki de.
Al. Sıcaktan öldüm. Hayır. Kazandım. Evet. Puan kazandım.
Ses geldi. Aa diye ses geldi.
Ama 6 olmadan kazandım lan. 200 puan kazandım.
200 puanla ne yapıyoruz?
Ben ne bileyim.
Oğlum puanlarla ne yapıyoruz lan?
Ben ne bileyim.
Mantıklı bir soru.
Sistem, dücük sistem.
Ne oldu? Yes be!
Kendin öldün değil mi?
Kazandık arkadaşlar. Abi DJ yok lan, kazandık oğlum.
Kendin mi öldün?
Ben kazandım. Abi DJ gelmiyor ki.
Renkli renkli şeyler mi gösterdi?
Ha?
Renkli renkli şeyler mi gösterdi?
Aynen.
Hayır. Oğlum bu ne lan? Durmadan şey olup olup duruyor. Kararıp kararıp duruyor anasını. Kapılarla oynuyor böyle tal tal tal.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendim ev yapımı sakız yaptım. Bunu açacağız.
Oğlum benim kapılar bozulup duruyor lan.
Oğlum bu videoyu sıfır kişi izler.
Abi benim kapılar...
Oğlum biz... Arkadaşlar.
How unfortunate. Uh-oh.
Ne yapıyorsun lan?
Yorumlara
Fortunate. I know how much you like to
Arkadaşlar sınıfınızın en gerizekalı <laughs> dilim dolaştı lan.
Hı hı.
Arkadaşlar. Ne oldu? Oğlum arkadaşlar.
Ya abi. Balon girl yürü git ya. Yürü git balon girl ya.
Oğlum hani altta ünlem işareti gösteriyor ya.
Aynen.
He, oraya girip resete basacak. Böylece inmeyecek.
Benim telefondan bir sesler geliyor. DJ jumpscare attı.
Oğlum ya.
DJ jumpscare attı.
Gece ben bırtladım.
Kanka DJ jumpscare attı. 3 coins kazandı.
Yemin et.
Yemin ederim galiba. DJ'di aynen DJ'di.
Tamam o zaman zaten sabah videoyu atacağım. Jumpscare yediğin yeri atarım.
Tamam da.
Arkadaşlar. Gerizekalı. Ya oğlum 2 saat bekletiyor lan. Jumpscare yiyeceksem yiyeyim.
Kanka ben bir sete 1'e girdim.
Arkadaşlar.
Şu an bir yandan PlayStation oynuyor.
Ah.
Bir yandan.
Ah. Oğlum jumpscare manyağı olacağız.
Kim? DJ mi?
Ben.
Oğlum DJ çok nadir jumpscare atıyor.
<laughs> Aynen. Oğlum bak kanka bütün karakterleri, ay bütün Freddy'leri birleyek mi? Bütün Freddy'leri birle ya da oğlum şey oynayak mı kanka, sadece 20 tane telefon.
Nasıl lan? Ha, doğru doğru, 20 tane telefon.
<laughs>
<laughs> Oğlum telefon ne alaka koymuşlar?
Bilmiyorum, telefon şimdi bize jumpscare mi atacak?
Oğlum tamam mı? Bak biz sınıftayız. Arkadaşım bana diyor ki şimdi bak saçma sapan ne alaka böyle diyecek. Ne alaka demesi yerine ne alaka diyor.
<laughs>
<laughs> Ne alaka ne demek lan? Yo did. Aa, batarya kazandık. Benim işime çok yarayacak. Batarya.
Bateri nereden kazanıyor?
DJ efendim senle yine gireceğiz. Yok, DJ ile girmeyelim. DJ sıfırlayalım aga. Tamam, DJ sıfırla. Şey telefonu aç.
Telefon.
Telefon. Sıfır telefon.
Açıyorum baba.
Uh-oh, how unfortunate.
Oğlum kapat neye yarıyor lan?
Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Bu arada telefonun çok saçma şeyleri var. Durmadan garip garip jump scare'lar. O neydi lan? Işıklar gidiyor, birazdan ünlem gelir. Diyeceğim ne yapacağım? Ha, tamam. Reset. Heh. Oğlum ünlem işareti
Oğlum.
Uh-oh, how unfortunate.
olacak altta. Oraya bas.
Uh-oh, how
Aynen.
Tamam mı? Oradan resete basacaksın.
unfortunate. I know how much you like
Ha.
O zaman ışıklar yeniden açılıyor.
to fight, so I'll add a new problem to your night.
Neyler? Var ya %100 balon boy geldi. Kur'an çarpsın balon boy geldi. Kur'an çarpsın.
Balonba ne lan?
Balon boy.
Ben senin jumpscare yediğin yerleri atarım.
Hay ben senin gülüşün neyse.
Ah, lan reset. Ah, son anda resete bastım.
Hello? Hello, hello?
Oy 100 derece oldu.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Ben uyuyorum kanka. Hadi bay bay.
Now, I want you to forget anything you may have heard
Uyuyor mu?
Aynen.
about the old location.
O telefon konuşması bitene kadar uyuyacağım.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Hadi hadi hadi.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Oğlum oyunun sesi kıs lan, ben söyleyemiyorum.
They've spent working on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility.
Oğlum oyunun sesini full kıs.
They even let them walk around during the day. Isn't that neat?
Ne oluyor lan, tövbe tövbe.
But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new system is without its kinks.
Oyunun sesini kıs.
You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week, but complained about conditions. We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
Arkadaşlar kameramı açacağım.
Now, from what we know, that should be impossible.
<clears throat> Durun.
That restaurant should be the safest place on earth.
Kameram mı? İlk defa kilimiz ortaya çıkıyor.
So while our
Yok lan, maske falan taktım. Bu ne lan?
<laughs> Lan! Kendi kendine telefon.
Aynen arkadaşlar, çektiğim video yeri.
Tamam bir tur daha oynayalım, kapatalım mı?
Niye?
İşte.
Niye oğlum, boş.
Bu sefer şey alalım kanki ya.
Ne?
Freddy, sadece Freddy'nin şeylerini alalım. Freddy'nin hallerini alalım.
Tamam. Oğlum yok ya, oynarız.
Freddy'nin diğer hallerini alalım.
Efendim?
Korkunç Freddy. Ondan sonra bir tane şu
Ya tamam babaanne ya. Soracağız.
Freddy.
Tamam.
Ondan sonra bir tane de şu Freddy. Şu Freddy. Golden Freddy nerede lan? Oğlum şu Golden Freddy çok sorun. Golden Freddy acayip sorun. Golden Freddy nerede? Ya tamam ben girdim.
Arkadaşlar uyuyorum ben. Ben uyuyorum. Oğlum yüzümü göstereceğim diye.
Kardeşim ben nana yedim ki.
Tipimi görmeyin lan.
Ah çok dalgası yedim daha demin. Hayır, hayır, what the fucking cash.
Yüzümü full ondan sonra göstereceğim.
Ah be, 19 saniye dayanmış.
Hadi. Bu kadar gördünüz yeter.
Arkadaşlar oradaki gördüğünüz 19 dakika ben başka bir boyuta ışınlanıp geri gelmiştim. Videoyu kesip yemedim. Arkadaşlar benden bu kadar, kendinize iyi bakın. Kapatalım mı lan?
Yok kanka, kapatmıyorum.
Ya.
Aa, oyuna geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Niye kapatıyoruz oğlum?
Oğlum lan bayağı olmuştur. Ben burada yarım.
Yo. Benimki 25 dakika oldu.
Lan o zaman benimki de 25 dakika.
Ne oldu lan?
Yarım saat sonra kapatalım o zaman. Yarım saat derken 5 dakika sonra.
Hello, hello.
Tam yarım saat olunca sen bana söyle, kapatalım.
For today's lesson, we will be
<laughs> Yemin etmiştim arkadaşlar.
Yemin et.
Eh?
Oğlum var ya oyundaki şuradaki kova balon ne var?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şeye geldik.
Buldun mu?
Şey oynayak. Kanka şey oynayak ya.
Şey ne?
Bir tane Withered Bonnie alak.
Ne lan o?
O yok oğlum, sadece bir tane. Kanka bütün Bonnie'leri al ama sadece bir tane olacak hepsinden.
Hepsinden bir tane.
Aynen.
Tamam. Yani hepsinin zekası %1 olacak.
Aynen.
Tamam.
Salak, bir tane olacak. Mesela 20 deyince 20 tane olur.
Oğlum var ya o dediğim şey duruma, o dediğim şeyde ikide bir jumpscare yiyip duruyorsun. Hayır.
Oğlum burada Bonnie yok mu lan başka?
Bak çıkayım buradan. Lan oğlum ben bir şeyler de oynuyordum durmadan çıkılıyordu lan, nasıl çıkıyor?
Ha, yok, Bonnie değilmiş. Neyden çıkacağım?
Lan oğlum maçtan nasıl çıkılıyor? Her şeye basıyorum.
<laughs>
Al.
Kanka bir şeyin. Arkadaşlar oyun full şey oldu. Bonnie oldu. Bir tane de başka bir karakter alalım. Arasından seçek. Ne alak? Fil alak mı? Fil almayak.
Al ya. İstediğin bir tane al.
Gergedan alak mı? Bu gergedan mıydı lan? Hippo mudur nedir?
Oğlum FIFA'nın en iyilerinden var lan. Ha?
Bir de müzik ben alak.
Video çekiyorum.
Hı?
PUBG.
PUBG.
Ne?
FNAF. Kardeş. Bak kardeş.
Ha.
Muhammed.
Efendim.
Arkadaşım bana bir şey demiyor.
Ne oğlum?
<laughs> Sana bir şey diyecektim, unutturdun lan.
Oğlum! Ya abi ya.
Allah bebek.
Abi böyle bir şey nasıl olur ya? Oğlum Bonnie.
Ağlama lan.
Oğlum Bonnie kameraya jumpscare attı lan.
Nasıl?
Bildiğim Bonnie kameraya jumpscare attı. Kafasına tükürdüğümün Bonnie'si.
Oğlum benim aldığım Chica mıydı lan? Lan ben Bonnie'yi alacağım diye Chica almışım.
Oğlum! Üf ya. Kanka hadi ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
At.
Görüşürüz. Ben bu kadar <laughs> neyse diyemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Kanka videoya da like at lan.
Hadi.